yerel halkın nüfus olarak fazla olduğu dönemler. Oradaki yerel halklar, tabii ki Kızılderililerden bahsediyorum, meşhur. Onlarla iyi bir iletişim kurdukları ve hayatlarına o bölgede devam edebildiklerini söyleyebiliriz.
Hı hı. Mantıklı, evet.
Çünkü
Bu her zaman bir efsane vardır ya, Kızılderililer Türk mü?
<laughs>
Türkler Kızılderili mi? <laughs> Belki de derine indiğin zaman kaynakları veya ilham kaynağı o taraftaki o ilişkiler olabilir.
Yani şehir efsanesinin altyapısı olabilir. Şimdi insanlara son bir not daha söyleyelim bu toplulukla ilgili. Şimdi isimleri Meluncan olarak geçiyor tanım olarak. Melun'un tanımı Osmanlıca'da lanetlenmiş anlamına geliyor. Yani o insanlar kendilerini orada mahsur kaldıkları ve kendi ülkelerinden çok uzaklarda olduklarını düşündükleri için kendilerine Melun dedikleri, canın da zaman içerisinde sonuna eklendiği